Listeler konusuyla devam ediyoruz. Listelerde aynı bir değişken şeklinde değişken oluşturuyoruz. Mesela colors diyebilirim burada. Colors dedikten sonra bu listelerin içinde sadece bir tane değil, birden çok daha fazla istediğiniz kadar değer saklayabiliyorsunuz. Mesela ne diyelim? Dark blue diyelim. Ee, şöyle başka bir renk saklayalım. Hatta sadece renk saklamaya gerek yok. İstediğiniz veri tipini saklayabilirsiniz. Şu şekilde mesela string saklayabilirim. Başka bir sayı saklayabilirim. Bunları şimdilik virgülle ayıralım. Bir tane tomato yazalım. Ve bu listeyi kapatalım artık. Önemli olan bu listedeki elemanı, mesela ben şu ikinci elemana nasıl erişeceğim? Normalde bu bir array mantığıdır, dizi mantığıdır. Programlama bilen arkadaşlar aşinadır. Bilmeyen arkadaşlar için normal programlama dillerinde bu şekilde birden fazla veri depolayan veri tipine biz array ya da dizi deriz. Bunlar indeks numaralarına göre çağrılır. Mesela herhangi bir programlama dilinde mesela colors şu şekilde çağrılabilir ya da şu kullanım değişebilir. Burası normal parantez olur, başka bir şey olur. E, sıfır dersek şu ilk elemanı getirir. bir dersek ikinci elemanı getirir. Yani bunlar indeks numaralarıyla çağrılır. Buradaki e, olay, buradaki indeks numaraları sıfırdan değil de artık Sass'ta birden başlıyor. Yani ben bir dediğimde şu dark blue'yu, iki dediğimde buradaki e, neyi çağıracak? Şuradaki rengi çağıracak. Ama ben buradaki kullanımı bu şekilde kullanmıyorum. Mesela body'nin arka plan rengini şöyle background color diyelim. Arka plan rengini şunu yapmak istiyorum. O zaman ben bu renge nasıl ulaşacağım? Bir tane N T H şeklinde bir fonksiyon var. Bakın zaten direkt kendisi bana burada şeyi verdi. E, nasıl kullanacağını verdi. Şunu siliyorum direkt, listenin adını. Ne listemin adı? Colors. Hangi eleman diyor? Bana yani n'inci eleman. Ben şuradaki ikinci elemanı seçmek istiyorum. Bunu bu şekilde kaydettiğim anda bakın hemen sağ tarafa e, buraya niye çıkartmadı? Watching diyor. Ha, çıkartmış. Altı kaydı olduğu için göremedik. Ya da mesela ben burada ilk rengi seçmek istediğim zaman bir şöyle yapıyorum. Yani artık liste içerisinde istediğim elemana ulaşabiliyorum. Bunu for döngüsüne, while döngüsüne ya da each döngüsüne sokarak tüm elemanları da yazdırabiliriz. Ama onları daha işlemediğimiz için onları şu anda girmiyorum. Diğer derste devam edelim.